Ya geldim. Çay götürmüş, su götürmüş. Su yok. Ha. Altına da gelmiş. Atmış. Bezine. Altına bez var altında. Bez çekiyor.
Dikkat! Küçük orta, küçük boyda ikinci grup pehlivanlarından Yusuf Kaflı, Fatih Aksoy, Sercan Atartutar, Emrah Kalaycı, Süleyman Çoban, Niyazi Akgün, Erkay Özalp, Erkan Karatosun, Mehmet Yılmaz, Saadettin Emir, Murat Özkan, Ayhan Akdeniz ve Yunus Emre Kemal. Son çağrı yapılmıştır. Gelmediğiniz takdirde hakkınız zayi olacaktır. Küçük orta küçük boy pehlivanlarından üçüncü grup pehlivanları kura numarası yüz dokuz ile yüz altmış arası olan pehlivanlar tel örgü arkasında hazır olsunlar.